Süt getirttirdik. Sütler de kaynıyor. İkisini de koyduk böyle ocağa. Pişiyor onlar da. Çorbalık dövmeyi ocağa koyduk. Kaynıyor. Biraz açılmış. Şöyle kaşıkla bakıyoruz. Güzelce yumuşadıktan sonra çorbamızı yapacağız. Bu arada toga çorbası yapıyoruz. Bizim burada köyde Sakıt'ta da toga çorbasına bulama çorbası diyorlar arkadaşlar. Dövmemiz pişti. Güzelce açıldı. Kabaklarını ekliyoruz. Kabaklarını şöyle yemeklik şekilde doğradık. Bir tane büyük kavurmalık kabak doğradık içerisine. 2 su bardağı kadar dövmemizi pişirdik. Bir tane de büyük kabağımızı doğradık. Kabaklarımız da şöyle yumuşadıktan sonra ayranını ekleyeceğiz. Ayranımızın içerisine de bir tane yumurta kırdık. 2 tatlı kaşığı da tuz atıyoruz. Tepeleme olacak.
Kazan büyük çünkü anca yeter.
Evet, büyük tencerede yapıyoruz. Kabağı pişerken tuzunu da ekledik.
Daha iyi. Tuzunu şimdi eklersek daha iyi olur. Lezzeti güzel oluyor. Çorba pişerken atarsak yoğurdu kesiliyor. Ama önceden atarsak kesilme olmuyor. Daha da lezzetli oluyor, güzel oluyor.
Evet. Evet, yani bu aşamada atıyoruz tuzunu. 2,5 kilo yoğurdun içerisine bir tane yumurta kırdık. Biraz da su ekledik. Böyle bir sürahi ayran elde ettik arkadaşlar. Bunu da hazırladık. Bahçeden de böyle semizotu toplamıştım. Onunla salatasını yapacağız. Cacığı da çok güzel oluyor. Bunlar da taze nanelerimiz. Sütlerimiz de pişti. Onları mayalayacağız.
Bahçe nimetleri.
Burada da bahçe nimetlerimizden salatalıklar var arkadaşlar. Salatalıklar böyle yeni yeni vermeye başladı. Böyle sarı erik.
Taze çıtır çıtır.
Tazecik, of mis gibi. Bu da yumuşacık, böyle kırmızı siyah erik. Şurada da şöyle kırmızılı yeşilli bir erik çeşidi. Bu da patatesimiz. Burada domatesimiz azar azar işte. Ne bulduysak topladık. Bu da domatesimiz mis gibi. Yayla domatesi, köy domatesi arkadaşlar. Burada da annemin karanfillerinden toplamıştı kardeşim. Onlar da tabii biraz soldular ama yine de güzel duruyorlar. Böyle ebruli, katmerli, yani kat katı diyoruz biz bunlara. Şunlar da tek kat olan karanfiller. Şöyle.
Burada da arkadaşlar dün yapmıştım. Şam tatlımız var. Fıstığımız yoktu. Üzerine ceviz ekledim. Biraz böyle fazla kızardı onlar ama yine de yanmadı öyle. Yine güzel, çok lezzetli oluyor. Eğer şam tatlısı tarifini merak ediyorsanız kanalımda mevcut. Hatta Özlem'in Lezzet Dünyası'nda da diğer kanalımda, yani yemek kanalımda da çok çeşitli şam tatlısı ve şambali tatlısı tarifleri var. Oradan da bakabilirsiniz.
Bir iç ıslak ya.
Taze bahçeden toplanmış olan nanemizi de doğradık böyle. Yıkayıp süzdürüyoruz. Onu da hazırladık. Nanemizi çorbamızın içerisine ekleyeceğiz. Tabii ki aşama aşama yapıyoruz çorbamızı. Kabaklar da pişti. Ayran karışımımızı ilave edeceğiz. Şöyle hem karıştırıyoruz hem de ayran karışımını ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırarak ilave ederseniz kesilme yapmaz. Eğer karıştırmazsanız kesilme yapabilir. Tamamını ekledik. Yeterli gelmezse su ekleyebiliyoruz.
Az bir şey koyacağız bak.
Biraz suyumuzdan ekliyoruz. Sürahinin içerisine suyu aktardık. Ilık su ekliyoruz. Yeterli mi?
Yeterli gibi duruyor.
Zaten dövmenin içerisinde de su vardı. Ayranımızda da su vardı. Tekrardan biraz bir miktar su ekledik. Şöyle göz kararı bakıp ekleyebilirsiniz. Çorbamız 10 dakikadır kaynıyor. Sürekli karıştıralım lütfen. Kesilme yapmasın. Nanesini de ekleyip artık ocağımızı kapatacağız. Nanesini de ekledik. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve böyle karıştırmaya devam ediyoruz. Oda ısısına gelene kadar karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Kestirmeyelim çorbamızı. Sütlerimiz mayalama sıcaklığına geldi. Serçe parmağınızla kontrol edebilirsiniz. Elinizi yakmayacak sıcaklığı geldiğinde mayalama sıcaklığına gelmiş demektir. 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu bardağın içerisinde bu şekilde çırpıyoruz arkadaşlar ve mayalayacağız. Kepçemizle biraz içerisine süt ekleyip ılışlıyoruz. Bu şekilde olduğunda çok daha çabuk mayalanıyor. Daha kısa sürede mayalanıyor ve böyle kalıp gibi oluyor. İnşallah mayalandıktan sonra da gösteririm arkadaşlar sizlere.
Anam hemen dolaba koymaz. <laughs>
<laughs> Unutmazsak. Ay yok, iyice mayalandıktan sonra tam dolaptan çıkarıp da gösterebiliriz. Fark etmez o. Mayamızı böyle paylaştırdık. Bir bardak maya hazırladık arkadaşlar. Güzelce karıştıracağız.
Mayalamayı yaptık. Şöyle delikli süzgeçlerden üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde olduğunda buharını böyle deliklerden veriyor arkadaşlar. Sulanmasını engelliyor. Tabii ki tutar tutmaz <laughs> açmanız gerekiyor yoğurtlarınızı. Üzerlerini de sofra beziyle kapatıyoruz arkadaşlar. Tuttuktan sonra üzerini açabilirsiniz. Kedi acıkmış. Ekmeğin içine süt koydum. Şöyle ekmeğini vereyim ona. Yesin. Kara kaplan, acıktın mı? Bugün biraz diyet yap. Durmadan kurban gelmez yani. Her zaman her zaman et olmaz, kusura bakma. <laughs> Tamam mı? Bugün sütlü ekmek ye. Yumuşattım ekmeğini. Tabi besin kaynağı. Kalsiyumlu. Beslen bakalım hadi. İç sütünü, ekmeğini de ye. Karnını doyur. Gidin, rahat bırakın kediyi. <laughs> Ay, burada da sinekler çok. Kara kaplan, yiyor musun?
Hiç ilk baştakiler öyle çıktı.
Pişik iç yapacağız arkadaşlar. Bunun için soğan doğruyoruz. 3 diş de sarımsak. Böyle konservemiz de aşağıdan geldi. İçerisine domates konservesi de koyacağız. Geçen yıldan yapılmıştı bunlar. Daha yine kaldığı için kolay oluyor bu şekilde. O yüzden onları değerlendireceğiz.
Çiçekler susaydı.
Şöyle bir de annemin çiçeklerini de göstereyim sizlere. Burada ortancası var. Zaten genelde annemin çiçeklerini de paylaşıyorum arkadaşlar. Diğer videolarda da var. Şöyle genel olarak göstereceğim. Çok fazla isimlerini söylemeden buradaki güzellikleri sizlere göstereceğim. Şöyle yan tarafta amcamın bahçesi. Burada dut ağacı, elma ağacı, şöyle somak var bir de. Sebzeleri falan var amcamın o tarafta. Böyle buradaki güzellikleri biraz paylaşalım. Şöyle bakın, bu da çok güzel bir çiçek. Şöyle bunları da göstereyim. Buradan da bahçeyi göstereyim arkadaşlar. Manzara da çok harika. Hele de terastan daha çok güzel görünüyor. Diğer geçmiş videolarımda var teras videoları arkadaşlar. Annemlerin köyünü çekmiştim böyle manzara şeklinde. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle çiçeklerden devam edelim.
Burada da balık ağzı var. Burada da küpe çiçekleri. Annem küpe çiçeklerini çok sever. Bayağı bir çeşit çeşit küpe çiçekleri de var. Bakın şöyle. Bu da İstanbul küpelisi. Şöyle. O da çok güzel oluyor. Şöyle tekrar bunları göstereyim. Bakın burada kat katı dediğimiz küpe çiçeği. Çorbamız da biraz ılıdı. Şöyle koyuluğuna bakıyoruz. Koyuluğu güzel. Bu çorba dolaba girdiğinde de biraz koyulaşıyor arkadaşlar. Çok fazla o yüzden koyu yapmayın. Şöyle kaseye ben servis yapayım, sizlere göstereyim. Çorbamız da bu şekilde arkadaşlar. Servis kasesine aldık. Soğanımızı doğradık. Üzerine de bir tane yeşil biber doğradık arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı zeytinyağı ekledik. Güzelce kavuruyoruz. Domates ve biberler kavruldu. Şöyle 2 yemek kaşığı biber salçası ekledim. Biber salçası hazır olduğu için çok rengi çıkmıyor. O yüzden 2 yemek kaşığı ekledim ben. Eğer ev yapımı salçaysa 1,5 yemek kaşığı kadar da yeterli olabilir. Güzelce salçayla da kavuralım. Salçamızla da kavurduk. Böyle domates konservemizden ekliyoruz. Şöyle. Evet, aldı. Bir kavanoz domatesimizi de ekledik. Eğer böyle domates konserveniz yoksa iri domateslerden 4 tane doğrayabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz bu tarifi. Tuz atmayacağız arkadaşlar. Zaten salçalarda da tuz olduğu için atmıyoruz. Konservenin de tuzu var. O yüzden tuz eklemiyoruz. Güzelce kaynasın. Bulgurun üzerine ekleyelim. Şöyle altını açayım. 3 su bardağı içlik bulgur, yani köftelik bulgurdan ekledik arkadaşlar.
Tamam, onu siz mi dağıtacaksınız?
Üzerine de domatesini döktüm.
Abi neyle?
Şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdık. Bulgurumuzu ıslattık. Üzerine kapak kapatıyoruz ki güzelce demlensin bulgurumuz. Bulgurumuz dinlendi, şişti. Böyle kaşıkla karıştırıyoruz arkadaşlar. Zaten yumuşak, pişmiş gibi oluyor kısırımız. Bu Hatay İskenderun'un pişik iç deriz biz buna. Bu şekilde de yapabiliyoruz. Bu kapsa arkadaşlar çanak, topraktan yapılır. Hatay'ın meşhur çanağıdır. Çömlek de deniyor. Biz yani <laughs> iç için kullandığımızda çanak diyoruz. Bu şekilde güzelce karıştırıyoruz. İçerisine nar eşkisi de ilave edeceğiz şimdi.
Şöyle nar eşkisinden biraz ekliyoruz. Bizim nar eşkimiz bayağı ekşi olduğu için fazla eklemiyoruz. Hazır olan nar ekşileri çok fazla kuvvetli olmuyor, tatlı oluyor. O yüzden bizimki bayağı bir ekşi. O yüzden az ekledim ben. Buna bu kadar yeterli. Diğer yaptığımız kısır yeşillikli olan, çiğ yapılan ise yoğrularak yapılıyor arkadaşlar. Bu pişik olduğu için bu şekilde karıştırmamız yeterli geliyor. Kısırımız hazır arkadaşlar. Şöyle yanında yemek için de domates, salatalık ve soğanımız var. Ve yanında da böyle yaptığımız kabaklı çorbamız var arkadaşlar. Şöyle yemeklerimizi hazırladık. Çorbalardan koydum. Domates salatalığımız ve kısırımız hazır. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Size de bir fikir olması amacıyla bu şekilde paylaştık. Yoğurdumuzu ikinci gün dolaptan çıkardım. Şöyle kaymağını alacağım. Fakat biz yoğurdu mayalamadan önce zaten kaymağını almıştık. Yine de yüzünde oluşan kaymakları şöyle alıyorum. Yoğurdumuzun kaymağını aldım. Şöyle yoğurdumuzdan kaseye alalım. Bugün daha aslında taze. İkinci gün yoğurdu kesmek çok da iyi değil ama biraz bekletmek gerekiyor. Şöyle ama size göstermek için ikinci gün yoğurdumuzdan alıyorum. Bakın böyle kasede mis gibi yoğurdumuz çok güzel oldu. Bunlar da amcamın koyunları, buralarda yayılıyorlar. Keçiler de var aralarında. Anne koyun ve küçük yavru koyunlar da var. Pişt, pişt, pişt. Gidin hadi öbür tarafta yayılın. Hadi. Hadi öbür tarafa. Ay. Ay. Gidin hadi. Bu taraftan kovala Gülüzar. Ağaçları mı yemek istiyorlar? He. O keçiler herhalde istiyor onu. Baksana. He. Tamam. Şöyle bu taraftakileri de göstereyim. Keçiler de ağaç yemeyi seviyorlar. Böyle bu tarafa geldiler. Burada da koyunlar.
Amcam kurbanlık koyun da besliyor. Kurbanlık olanları sattı. Burada dişi koyunları var. Erkek var mı içlerinde onu bilmiyorum ama. Şöyle. Gece oldu arkadaşlar. Ay ışığını da sizlerle paylaşıyorum. Şimdi terasa çıktım arkadaşlar. Şöyle İskenderun'un gece manzarasını sizlerle paylaşmak istedim terastan. Çok güzel görünüyor. Şöyle burası da köyümüz. Bu taraf tabii ki. Böyle gecenin de havası bir başka oluyor. Burada da böyle karşı dağdaki evlerin ışıkları görünüyor. Şöyle tekrar İskenderun manzarasına çevirdim yönümü. Harika bir manzara.